İyi ki geldik değil mi Gülsüm? Ne zamandır böyle baş başa bir tatile çıkmamıştık.
Tatil matil yok Kürşat. Eğer sevkiyatı tam zamanında yetiştiremezsek kral köpek balıklarına yem edecek bizi.
Gülsüm, denizdeki köpek balıklarını boş versen. En çok karadaki köpek balıklarından kork sen. Karadaki köpek balıklarından. <laughs>
Salak.
Bu çok komikti abi.
Komikti değil mi? Araba nerede?
Çıkışta bekliyorlar abi.
Bu gece yemeğe gitmemiz iyi bir fikirdi değil mi Gülsüm?
<laughs> Ya keşke Rıza da burada olsaydı. Ne dersin?
Ne?
<laughs> Ne güzel masaya çıkartıp oynatırdık. Para bile takardık hatta. <laughs>
Buranın en güzel oteline getirdim seni.
Harika.
Beğendin mi? Hadi gel. Odalarını göstereyim sana.
Hmm.
Bakalım yatakları rahat mı? Yusuf.
Buyur abi.
Lobiye adam koy. Geldiğimizi öğrenmiş olabilirler.
Tamam abi.
Bak anahtarları aldım bile. Hadi odamıza çıkalım.
Geç bile kaldık sevgilim. <laughs> Önüne baksana kardeşim.
Ah, çok özür dilerim. Bütün kabahat benim.
Bir daha olmasını affetmem ona göre.
Asla olmayacak efendim. Tekrar çok özür dilerim. Hayırlı geceler.
Deniz, güneş ve tatil. İşte hayat bu Yusuf. İşte hayat bu.
Bakıyorum şiir gibi konuşmaya başladın.
İnsanın şair olası geliyor.
Bence şairliği bırakıp gerçek dünyaya dönsen daha iyi olur Kürşat. Adamlarla randevumuza hazırlanalım artık.
Sen gelmiyorsun sevgilim.
Nasıl? Anlamadım. <laughs> Bunu kaçıracağımı düşünmüyorsun herhalde.
Maalesef canım. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Rıza'nın orada başımıza gelenleri hatırlasana. Gülsüm sen buraların tadını keyfini çıkar. Hadi Yusuf, gidelim.
Tamam abi.
Yusuf adamlar kaçta demişlerdi?
Dokuzda abi.
Saat kaç?
On bir abi.
Geç kaldık desene.
Biraz abi.
Kolay gelsin.
Sağır bu ya.
Birine mi baktınız?
Kılıç Mehmet'i arıyoruz.
Çok geç kaldınız.
Kılıç Mehmet sen misin?
Sizce?
Oyunu bırakalım da işimize bakalım ha. Ne dersin Kılıç Mehmet?
Beni takip edin.
Nereye gidiyoruz?
Merak etmeyin, sakin olun.
Ee, nereye gidiyorsunuz?
Yusuf. Neler oluyor?
Anlamadım ki abi. Abi.
Sen de kimsin be? Kılıç Mehmet nerede?
Kılıç Mehmet benim.
Sen misin?
Dost gelir geçer, düşman birikir derler, bilir misin Kürşat? Son zamanlarda düşmanımız çok birikti. Herkesin karşısına böyle kafadan çıkamaz oldu.
Ha. Az solist gibi herkesten sonra çıkıyorum desene şuna.
Çok geç kaldınız.
Anca işte. Duş, tıraş, hazırlıklar filan. E koskoca Kılıç Mehmet'in huzuruna çıkıyoruz değil mi? İlk kez tanışıyoruz. İlk intiba çok önemlidir değil mi Kılıç Mehmet?
Önemlidir tabii, önemlidir de biz paranın intibahına daha çok inanıyoruz.
Nasıl yani?
İşler değişti. Yeni bir alıcı daha çıktı.
Yeni bir alıcı daha mı?
Hem de senden daha çok parası olan bir alıcı.
Bu işler böyle Kürşat Efendi. En çok parayı veren düdüğü de çalıyor ne yazık ki.
Ama kralın bize verdiği talimatta bu...
Kral, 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 kral. Herkes bu kralı konuşuyor. Ama ne yüzünü gören var, ne de sahiden yaşadığını bilen. Hı? Bana kalırsa bu kral, hmm, sizin gibi farelerin sırtlarını dayamak için bir duvar olsun diye uydurdukları kocaman bir yalandan başka bir şey değil. Bir hayalet. Bir çizgi film kahramanı ha? Haksız mıyım? <laughs>
Alo.
Çabuk bana Kürşat'ı ver.
Abi. Yenge arıyor.
Yenge mi?
Alo.
Hemen çıkın oradan. Sakın benimle konuştuğunu belli etmeden çıkın oradan. Söylediğimi duymadınız mı? Çabuk terk edin orayı.
Evet.
Malı almaktan vazgeçtik deyin. Çabuk çıkın oradan. O oyun bozanı bana bırakın.
Aa peki karıcığım. Yarın dönüyorum, o zaman konuşuruz bütün bunları.
Çabuk çıkın oradan.
Kadınlar işte. Hep en olmadık zamanda ararlar.
Ee, ne diyorsun Kürşat Efendi? Önceki teklifi yükseltiyor musun?
Düşünmem lazım.
İyi. Çayın bitene kadar düşün bakalım.
Bana birkaç gün ver Kılıç Mehmet. Para büyük para.
Ve o büyük para bende hazır.
Adam doğru söylüyor.
O zaman bu defalık bizden pas Kılıç Mehmet. Belki başka sefer ha? Yeni bir şeyler çıktığında kral seni bulur nasıl olsa. Eğer kral sahiden yaşıyorsa tabii.
Bırak gitsinler. Daha ne istiyorsun? Sen kazandın işte.
Ne yapacağız abi şimdi?
O burada Yusuf. O burada.
Kim burada abi?
Kral. Kral burada.
Abi nereden bildin kralın burada olduğunu?
Telefonda ezan sesi duydum Yusuf. Ezan sesi duydum.
Abi ne yapacağız peki şimdi?
Bilmiyorum. Bizden önce kral yedi bu kazığı. O mutlaka bir şeyler düşünür. Bizi bulur.
Aa, aa, aa.
Ne oldu Yusuf?
Ayağımı vurdum. Ayıp kardeşim, ayıp. Buraya da şişe atılır mı ya?
Ver şunu bakayım. Onların paraları sahte. Bunu ispatlayın. Sevkiyatı bırakmayın yoksa...
Yoksa ne abi?
Devamını yazmamış. Bizim hayal gücümüze bırakmış herhalde. O burada biliyorum. Attığımız her adımı, her hareketimizi izliyor. Artık sıkıldım ben bu işten Yusuf. Artık sıkıldım!
Abi, a- abi. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Biraz da beni dinle bakalım kayıkçı. Sabahtan beri buradasın anlaşılan.
Abi ne yapıyorsun? Bir gören olacak abi.
Söyle kim koydu bunu?
Abi.
Hadi söyle kayıkçı. Söyle kim koydu ha? Söyle! Dilsizsin ama kör değilsin değil mi? Hadi göster hadi. Hadi göster elinle.
Abi, abi adam sağır dilsiz buna at Allah'ını seversen.
Hadi göster. Hadi göster. Söyle nerede kim koydu bunu?
Abi, abi bıraksana şunu Allah'ını seversen.
Kim koydu?
Gel gidelim buradan, polisler falan gelecek.
Kral! Çık dışarı!
Ha, anlaşıldı. Siz yine de takibi bırakmayın.
Ne olmuş Yusuf?
Şu polisin nişanlısı. Hep beraber şehir dışına doğru çıkmışlar.
Şehir dışına mı?
Evet.
Vardır mutlaka bir bildikleri. Söyle adamlarına gölge gibi takip etsinler. Peşlerinden ayrılmasınlar.
Tamam.
Kürşat, ne o çok sıkkın görünüyorsun.
Ben bu James Bond triplerinden çok sıkıldım artık Gülsüm Hanım. Niye çıkmıyor bu kral ortaya? Madem bu kadar güçlüyse niye vurmuyor yumruğunu masaya?
Belki de doğru zamanı bekliyor.
Yusuf, öğren bakalım kimmiş şu bugünkü paralı dürzü. Sahte paralarını elinde bir güzel patlatalım da görsün Kürşat'a bulaşmak neymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.